Sen az gel. Şimdi büyük abimiz de bir başkanım.
Teşekkür ederim.
Hocam.
Dede diye hitap ediyor. Ben amcasıyım Çağdaş'ımın. Benim biricik yeğenimdir.
Sevgili dostlar, 5 Haziran 2015 İstanbul Maltepe Gülsuyu'ndayız. Elisa Düğün Salonu'ndayız. Bu güzel düğün salonunun güzel konukları var. Sevgili güzel oğlumuz Çağdaş'ın bugün sünnet töreni var. Az sonra başta Çağdaş'ın arkadaşları, akranları gelecek, sevenleri gelecek. Zaten birinci derece yakın akrabaları hep burada. Bu güzel gününde birlikteyiz. Tabii aramızda böyle, tabii ki Çağdaş'ın yakın akrabaları var. Bir tanıyalım sizleri. Adınızı?
Ben Ali Doğan.
Ali Doğan.
Çağdaş'ın amcası. Çağdaş her ne kadar bana dede diyorsa ben Çağdaş'ın amcasıyım. Benim de biricik yeğenimdir. Tabii ki bu sırada analı babalı büyüsün. Artık erkekliğe birer adım atmış oldu.
Bizim sınıfa kaydediyoruz canım.
Çağdaş, evet. Evet.
Ben öğretmenim, az sonra dosyaya kaydedeceğim artık.
Büyük tabii. Bizim yakında aile reisimiz olacak.
İnşallah. <laughs>
Temennimiz o tabii ki. Çağdaş'ım ben.
Yani kısacası dağları aştık da geldik diyorsun he.
Evet. Geldik. Evet.
Çağdaş sevdasına.
Deniz, dağ ve denizleri aşarak geldim.
Evet değil mi?
Evet. Onların hatası.
Heh, öp amcanı.
Biz gene de yok, suç değil, hata diyorum, evet.
Hata demeyelim, buradayız sonuçta. Öyle mi? Tamam, onların kayda aldık, o hesabını soracağız artık.
Yani insanların hatası, evet. İnsanların hatası affedilir ama suçları affedilmez.
Ya Fatma, sen
Bundan artık bunu nasıl aşarlarsa onu bir cemaat kural hallederiz.
Evet, evet. Zaten bizde düşkünlük var biliyorsunuz.
Bizde kültürümüzde bir cemaat olayı var diyelim.
Evet, evet.
<laughs> Onun cezasını ki ben dedeyim.
Size de ayrıca teşekkür ederim.
Ben dedeyim, buna bir ceza keserim, sen rahat ol.
Size de ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ettim ben.
Bu söz hakkı bana vermiş olduğun için tabii ki öğretmensiniz. Biz her zaman öğretmenler başımızın tacıdır. Biz onların öğrencisiyiz. Az okuduk ama şu anda hayatı okumuş olduk.
Ben şunu söylüyorum, aslında hepimiz yerine göre bir öğretmeniz, yerine göre öğrenciyiz. Doğduğumuzdan ölen son nefesimize kadar verdiklerimiz var, öğrendiklerimiz var. Dolayısıyla yerine göre öğrenci, yerine göre öğretmen. Yeter ki bilinçli kendimizi yetiştirelim.
Teşekkür ederim.
Sen ne diyorsun amcan için? Amcana hoş geldin dedin mi?
Evet, bir amca hoş geldin de. Bir elini öp bakalım amcanın. Töremizde de bu biliyorsun. Ulan oğlum bak. Şimdiden amcana falan böyle biraz şey göster. Bak bakalım bu amcan hele bugün sana ne takacak? Hele onu da göreceğiz değil mi? He? Oy canım benim. Amcanın sevgisi senin için en büyük hediye ve değerdir. Evet sevgili güzel dostlar, yani yaşamın bence olmazsa olmazı böyle evlatlarımızdır. Zaten biz büyükler evlatlarımızın yarınları için, mürüvvetleri için ömrü tüketiyoruz, törpülüyoruz ve saygıdeğer amca da az önce söylediği gibi işte yeğen aşkına ta dağları, okyanusları, denizleri kat edip gelmiş. Ne mutlu böyle ailesine, çevresine, sevenlerine, akrabalarına, kültürüne, doğasına, gelenek göreneklerine sahip çıkanlara. Ne mutlu böyle bu günleri yaratıp ve evlatların böyle mürüvvetlerini görenlere.
Sağ olun.
Ben Mustafa Bor, Boryayın olarak sizlere Maltepe Gülsuyu Elisa Düğün Salonu'nda seslendik. Sizlerin de böyle nice güzel mürüvvetler görmenizi Cenab-ı Allah'tan ve ceddimden diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın ve kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Ve tüm dostlarımıza da selam olsun. Aramızda olan tüm dostlarımıza.
Evet.
Sağ olun.
Sağ olun, saygılar, saygılar. Gel, aman düşme tekrar oğlum. Abim çok teşekkür